İşler sobanın yanında çocuklar oynarken konuşuyor. İyi seyirler. Ay, şimdi birazdan misafir gelecek. Sobayı yakayım. Ding dong. Ah, geldiler. Şıkırt. Bam. Evin çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Kızım, kızım. Hadi gel. Tamam anne. Ben sobanın yanında biraz ısınacağım. Ve su, su alacağım. Evet, su aldım. Anne, arkadaşım ne zaman gelecek? Löp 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 löp. Bilmem ki kızım. Birazdan gelirler sanırım. Anne, anne, çok yoruldum. Aa, arkadaşım merhaba. Merhaba arkadaşım. Hadi gel biraz oyun oynayalım evde. Tamam. Ey komşum, ne yapıyorsun? İyi, canlı dersleri kızımı, kızımı katılıyorum. Sonra, aa, bu arada bir kere bilgisayar, ay bilgisayarımız bozulmuştu ve telefondan girmek zorunda kaldık ama çok zor bağlandık. Ay, bende de öyle oluyor ya. Şu internet olayı çok zor. Çocukların bazenleri sesleri gelmiyor ve öğretmenleri onlara okutacak, okutacakları şeyleri okutamıyor. Evet, bize de bir kere öyle oldu. Sesimiz hiç gelmiyordu. Öğretmene kızım sesleri sesleniyordu ama hiç gelmiyordu. Biz de çıkıp telefondan girdik işte. Ee, başka ne yapıyorsun? Okulların açılmaması kötüydü değil mi? Evet, ama bir Mart'ta yine açılıyormuş. Haberlerde öyle söylendi. Aa, evet, ben de haberleri dinledim. Ama şu an üç hafta tatil çok çabuk bitti değil mi? Evet, çocuklar ne güzel rahat rahat oturuyordu. Peki sen bir Mart'ta açıldığında gönderecek misin? Ay yok, ben göndermeyeceğim. Ben de, çünkü orada şimdi virüs vardır. Çünkü eskiden de zaten virüs yoktu. Yani virüs olmadığı için de bu kadar dikkat etin, edilmiyordu. O yüzden belki pistir yani. Silmedikleri yerler, yerler de vardır. O yüzden ben çocuğumu göndermeyeceğim. Ben de. Kızım, kızım, oyun iyi gidiyor mu? Çok iyi gidiyor anne.
Bir saat konuştuktan sonra. Aa, saat saat bayağı bir geç olmuş. Ben artık çıkayım tatlım. Tamam, görüşürüz. Kızım Ayşe, hadi gel. Tamam anne. Görüşürüz arkadaşım. Görüşürüz. Hadi gel kızım. Çıkart. Bam. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.